Matmazel İngiltere'deki okulları öneriyor. Babam başka yerlere de bakalım diyor. Düşünsene, önümüzdeki yıl yurt dışında okuyabilirim. Hem de tek başıma.
Dur bakalım, hemen heveslenme. Ben seni yalnız bir yere gönderir miyim bakalım.
Sakın babamın aklına da böyle şeyler sokma. Sakın.
Neler olmuş?
Sorma, ne kararlar alındı ne kararlar.
Ben bir babamla konuşacağım.
Ya hayır abla ya.
Senin nasıl geçti günün? Kolun açılmış.
Oh, kurtuldun.
Sormayın, hafifledim.
Gelinlik baktınız mı Behlül'le?
Evet. Hiç sıkılmadan saatlerce bekledi. Holding'e dönecekti, gitmedi. Birlikte döndük eve.
Nerede şimdi?
Babamla bir şey konuşacakmış. Atölyeye gitti.
Anlat bakalım, gelinliğe karar verdin mi?
Yani ne istemediğimi biliyorum en azından.
Bu da bir şeydir.
<laughs>
Hilmi Önal çıkmış hastaneden.
Duydum.
Tamamen iyileşmiş. Şimdi tek gündemi dava olur herhalde.
Ben de boş durmuyorum.
Aslında ne diyorum? <clears throat> Bu davadan vazgeçsek. Yani tamamen kapatsak konuyu.
Sabah Nihat, şimdi sen. Ne oluyoruz?
Mantıken vazgeçmek en doğrusu.
Hayır efendim. Her şeyi sineye mi çekim istiyorsun? Bütün yaptıklarını unutmak mı mantıklı? Benim aileme sürülen lekeyi yok saymak mı mantıklı? Ha? Ne diyorsun sen?
Hayır tabii ki de yani.
Bu yüzden bebeğimi kaybettim ben Behlül Bey. Düşündükçe kahroluyorum.
Gerçekten var mıymış bebek?
Evet ya. Bihter benim Hilmi Önal'a inandığımı, söylentilere inandığımı düşünerek evliliğimizden de bebeğimizden de vazgeçmiş. Daha öfkeliyim şimdi. O adamı bitirmek istiyorum. Bitireceğim de.
Peki eğer daha çok canımızı sıkarlarsa? Yeni yeni saçmalıklar ortaya atarlarsa?
Ne atacaklar ne? Bilmek istiyorum. Ellerinde ne varsa görelim. Çıkarsınlar bir an önce görelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.